Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yavru bir güvercine nasıl yemek verilir onu göstereceğim. Şöyle bir kesilmiş bir peşeye yemeğimi aldım. Şimdi şöyle birazcık yemeği alıyorsunuz. Şöyle güvercini ağzına koyuyorsunuz. Ama yanlış koydum, o yüzden yemedi arkadaşlar. Tam gövdesinin şu kısmının dolu olması lazım. Böyle şöyle hafifçe şöyle yaptığınızda zaten elinize yemeğin şekli gelir. Şöyle birazcık daha alıyorum işte şöyle. Merak etmeyin, boğulmaz. Boğazına güzelce yerleştiriyorsunuz. Ve size alışmasını istiyorsanız eğer ki arkadaşlar bir gün falan bir hafta falan boyunca beslemeniz lazım. Ama mecbur yavruyken olması lazım arkadaşlar. Bu yavruydu, şimdi benim üstümden hiç kaçmıyor. Yemek yemek için bile beni bekliyor. Benim vermemi bekliyor artık. İyi, daha yemesi lazım. İşte şöyle. Günde bir iki defa yedirseniz yani sorun falan çıkmaz arkadaşlar. Tabi besmele ile başlayın. Vermeye başlarken ilk. İşte görüyorsunuz nasıl yiyor.
Az kalmış. Havada bir kuş daha uçuyor. Bu arada. Gagası kısa arkadaşlar bayağı bu güvercinimizin, bu yavrumuzun. Ha bu arada uçabiliyor, onu da size söyleyeyim. İsterseniz şöyle elinizden de verebilirsiniz daha çok alıştığında. Neyse ben kendi ellerimle vermeye devam edeceğim. Çünkü başka türlü yemiyor. Bu sabah yedi bir elimden ve dün de yedi. Yoksa gerisini hep ben gagasını açıp koydum. Ve yaklaşık 3 haftadan beri besliyorum arkadaşlar. Ve omzumda falan, kafamda falan duruyor, kolumda falan. Hiç uçup kaçmıyor da. Sadece tırnaklarını geçirebileceği kıyafet yoksa üstünde uçuyor mecburen, çünkü yoksa düşer. Ama bu şimdi hırka işte, düşmez. Düşemez. <clears throat> İyi, iyi, iyi. Güzel yedi. Şimdi bu sefer benim ikinci verişim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu güvercinimiz doydu. Artık suyunu içirebiliriz. İçmek ister mi bilmiyorum. İşte arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi güvercinimizi omzuma koyacağım. İşte bakın. Hiç uçmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi size su içmesini göstereceğim. Aynı o sırada da yemeğini de yerine geri koyacağım. Şimdi elime almam lazım. Rahatça yedirebilmem için. Daha postacı var, güvercinimiz var. Daha nice güvercinler var. Gelen postacı. Bir sürü var, bir sürü. Şurada postacı. Şu en üstteki de yavru. İşte şimdi şuradan su vereceğim. İstemiyor. Bıraktık, yerine gitti. Yumurta var mı? Yumurtamız yok. İşte yavrumuz burada doymuş bir şekilde. Bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.